Evet sevgili izleyicilerim, buradan Adana Büyükşehir Belediyesi'ne ve Çukurova Belediyesi'ne sesleniyorum arkadaşlar. Şimdi bakıyorsunuz bizim Mavi Bulvarımız var. Mavi Bulvar önemli bir e, caddemiz ve trafiğin yükünü de önemli bir şekilde alıyor. Şimdi baraj yolundan Mavi Bulvar'a girdiğiniz zaman o İkizler Köprüsü'ne geldiğimizde orada efendim e, otoban çıkışı var. Otobana giriş var efendim. Otobana giriş için sağda böyle ufak bir cep var. Fakat o yol önceden vardı, şu an kapatılmış. Yani yolun yarısı var ama o yolu kullanamıyorsun. Işıklardan dönmek zorundasın. Hem işte trafiği önemli bir şekilde aksatıyor, hem de efendim orada bazı sorunlara sebebiyet veriyor. O yol neden kapatılmış? Şimdi orada bir bina var köşe başında. Demiş ki bu yol benim havlum. Orayı da tel çitle çekmiş. Buna da yetkililer dur demiyor. Belki o yol o binanın hakkı olabilir. Ama yetkililer bir dakika kardeşim bu yol bize lazım, bu yol bizim trafiğin önemli bir parçası deyip oraya yani bir e, efendim hukuki bir zemin oluşturmaları lazım. Şimdi o yol efendim işte Mavi Bulvar'dan baraj istikametten gelen Mavi Bulvar'ın İkizler Köprüsü'ne birleştiği nokta. Yani otobanın üstüne çıkacağın zaman, otobana döneceğin zaman işte orayı kullanamıyorsun. Orayı kullansan trafik yüzde efendim otuz kırk daha rahatlayacak. Neden orayı kullanamıyoruz? Yani orası yol mu, havlu mu? Yani bir karar vermek lazım. Yani ne olursa olsun. Yani vatandaşın hizmetine ise orası istimlak edilir. Yine orası trafiğe açılır. Şimdi oradan bize birçok efendim telefonlar geldi. Ee, biz de orayı kullandık efendim, baktık. Yani gerçekten o yol kapalı. Hatta bugün yarın değil. O yol üç yıldır dört yıldır kapalı. Önceden açıktı. Önceden gelen arabalar efendim kırmızı ışıkta durmadan oradan hemen sağa dönüp gidiyorlardı. Şu an gidemiyorlar. Hem e, ışıkta bekliyorlar, trafiği aksatıyorlar. O yol beklemek zorunda kalıyor, tıkanıyor falan. Yani çok acayip bir şey. Yani şimdi bu Adana'nın kenarında efendim uçta görünmeyen bir yer değil. Şehrin merkezinde. Sayın Büyükşehir Belediyesi, Çukurova Belediyesi. Buradan size sesleniyorum. Bu yolun bir an önce açılması lazım arkadaşlar. Yani orada bir yirmi otuz metrelik bir yer ya. Yani e, para versen de çok bir şey tutmaz. Açıyorum desen de kimse sana bir şey diyemez. Sen hükümetsin, sen devletsin, sen belediyesin ya. O yol kapanır mı? Belki oraya o bina usulsüz yapıldı.